Selam. Bugün merhaba arkadaşlar, ilk öncelikle bunu da söyleyeyim. Bugün başlıktan da anladığınız gibi doğum günüm ve bugün doğum günü mesajımı okuyacağım. Doğrusu kenarlara koyacağım. Bugün gerçi dünden beri saat 00.00'dan itibaren doğum günü çocuğu olarak bulunmaktayım. Ve ben bugün kutlamayacağım doğum günümü, böyle söyleyeyim. Bugün sinemaya gideceğiz. Babamla birlikte. Ben İstanbul'dayım şu anda. Tatilde olduğum için, annem de çalıştığı için iş yerinde ve aynı şehirde olmadığımız için şu anda. O yüzden kutlayamayacağız. Ama cumartesi günü annemlerin yanına gideceğiz birlikte. Okul tercihlerim için gideceğiz. Bunun için gittiğimizde muhtemelen bir kutlama yapacağız. Çünkü abimin de olmasını istedim doğum günümde ve abimle birlikte doğum günümü kutlayacağım. Ondan sonra böyle ben şimdi sizlere kimlerin bana mesaj yolladığını ve sonrasında bu isimleri saydıktan sonra buralardan geçireceğim mesajları. Yani şuralardan mesajlar geçireceğim. Ve o sırada ben konuşuyor olacağım. Siz de o mesajları isterseniz okumak için durdurabilirsiniz videoyu. İlk öncelikle kuzenlerimden başlıyorum. Söylüyorum hemen. Kuzenim Abdurrahman abim. Kuzenim Enes abim. Annemin arkadaşlarından Hatice teyzem, Sümra ablam, Ünzile ablam. Sonrasında ise akrabalarımdan biri Gülen ablam kutladı aynı şekilde. Şimdi buralardan geçer muhtemelen. Dakika sarsması bile olsa geçecektir buralardan. Doğum günüm için küçük bir video çekmek istedim. Çünkü YouTube kanalımda doğum günümle alakalı bir video olsun istiyordum. Eğer yani bugün gideceğimiz yeri, yani filme gideceğiz ve orada vloglamak gibi bir şansım olabilir eğer babam da çıkmak isterse. Babam çıkmak istemezse vloglamayacağım. Sonrasında cumartesi günü ya da pazar günü doğum günüm kutlanırken yine ben bunu bir vlog içerisinde almak istiyorum. Ya da bir görüntüyü almak istiyorum. Kısa da olsa, benim konuşmadığım bir görüntü bile olsa bunu Sizlere aktarmak istiyorum. Ya da sonrasında konuşup onu vloglayıp, yani vloglayıp demişim, birleştirip atarım size. Böyle ben kendim hakkında da çok heyecanlıyım. Çünkü hani doğum günü çocuğuyum. 14 yaşıma gireceğim. Ve şu anda 13,5'um. Ben akşam tam ezan okunduğu an yani hoca Allah'a Ekber demiş, ben doğmuşum. Yani şu anda hala 11,5'um arkadaşlar. Ay 11,5 nereden çıktı? Ay dengem gitti. 13,5 sayılıyorum. 14'ümü inşallah ezan okunduğu gibi gireceğim. Böyle öyle bir video çekmek istedim. Aynı zamanda Younow'da yayın yapıyorum. Younow adım Beliszeri olarak geçiyor. İsterseniz oraya da gelebilirsiniz yayınlarıma. Instagram adresimi altta yazabilirim. Yani şu an alttan geçebilir. Ya da açıklama kısmında olabilir. Instagram adresimde aynı şekilde yazarım. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Sonra böyle kısa bir video olacak. Bunun içinde bir şey diyemem sonuçta. Çünkü sonuçta video attım ve bu hafta içerisinde 2 tane video olacak. Yani tabii çekebilirsem diyeyim. Çünkü yolculuk için bavul hazırlamam gerekecek. Hani 3-4 günlüğünü de olsa bir tane bavul götürmem gerekecek. Belki onun videosunu çekerim. Bilmiyorum. Yapabilirim. Böyle. Benim kanalıma ya şuradan ya şuradan alt bölümlerden abone olabilirsiniz. Tam ne tarafta olduğumu bilmediğim için iki tarafı da gösteriyorum. Like ve dislike de atabilirsiniz. Benim için bir sıkıntısı yok. Şu anda şuralara koyabileceğim bir videolarım varsa şu an şuralarda onları da tıklayıp videolarıma gidebilirsiniz. Belki buranın üzerinde de bir tane de ya şurada ya şurada ya burada abone ol butonu da koyabilirim. Belki üşenmezsem. Ve siz buna erişebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Biz şu anda küçücük bir aileyiz. 17 kişilik bir aileyiz. Çekirdek ailemiz var. Tabii size kalmış bir şey. Bu aileyi siz büyütebilirsiniz. Ben haricinde siz bu aileyi büyütebilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda, Cuma günü atabilirsem videomu, görüşmek üzere. Doğum günü dilekleriniz için de çok teşekkür ederim. Şimdiden söyleyecek olursanız teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.